Yarın sabah seni bekliyor olacağım. Umarım yarın sabah gelirsin Lakşya. Lütfen Tanrım, her şey düzelsin. Anneme bir şey olmasın. Ve lütfen Lakşya'nın gerçekleri anlamasına yardım et. Annemle babamın ayrılmasına dayanamam. Kavuştur onları Tanrım, lütfen.
Hayır Swara. Bugün de senin hiçbir anlattığına inanmıyorum. Çünkü her zaman yalan söylüyorsun. Bugün de aynısını yapıyorsun. Dünya bir araya gelip şahitlik etse bile ben ona asla inanmazdım. Çünkü biliyorum. Büyük bir yalancısın sen. Gözyaşlarınla beni etkileyemezsin Swara. Çünkü biliyorum. Sen evlenmeyi istemedin. Ve bugün bu yaptığını kaza gibi gösteriyorsun. Ayrıca yarın bir şey yapmayacağım. Hatta mahvoluşunu izlemek için geleceğim. Sana hiç güvenmiyorum Swara. İstersen git evlen. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Aa!
Lütfen Tanrım, her şey düzelsin. Anneme bir şey olmasın. Lütfen kurtar onu.
Swara, neredeydin? Annem nasıl? Sen Lakşa'yı kaçırdığın için ben de annemi... Swara, sen annemle doktora gittin, öyle değil mi? Kimseye söylememişsin.
Evet. Annem mahallede.
Mahallede mi? Sağlığı iyi değil mi? Neden onu buraya getirmedin?
Anne, aslında annemin sağlığı biraz düzelmiş gibi. Bu yüzden Swara onu mahalleye bırakmıştır. Hem aile doktoru da onunla ilgilenebilir. Bu yüzden. Değil mi Swara?
Evet Swara, üzülme sen. Annen yakında iyileşir.
Swara, sen gidip hazırlan.
Hayır, hayır. Gerçekten buna gerek yok.
Olmaz kızım, sen hazırlan. Hadi. Pari, Swara'yı yukarı götür.
Senin için odaya giysi bıraktım. Onları giy. Yenge, çok şanslısın Swara. Eline iki kere kına sürülüyor senin.
Sen kınayı sür, ben geliyorum.
S yazıyorum.
Ben senin gibi değilim. Başkalarının sevdiklerini ellerinden almam. Dikkat et Ragini.
Annem nerede?
O benim de annem. Ve güvende.
Artık sizi sadece Tanrı kurtarabilir. Bak Sanskar, nasıl bilmem ama bir şekilde bu durumdan kurtulmak zorundasınız. Ne istersen düşün. Ama yarın siz evlenemezsiniz o kadar. Başka bir şey demiyorum.
Sujata!
Geldim. İkiniz de düşünün lütfen.
Her şey nasıl düzelecek Sanskar? Annem iyi olacak mı?
Lakşya ne dedi?
Hala söylediklerime inanmadığını söyledi bana. Her şey nasıl düzelecek Sanskar? O kadar korkuyorum ki geldiğimiz gibi tuzağa düştük.
Üzgünüm Swara. Çok üzgünüm.
Üzgünsen ne yapalım Sanskar? Bu şekilde bir çözüm bulabilir miyiz?
Bu gözyaşları benim yüzümden. Onları silme hakkı da benimdir. Ben inanıyorum Swara. Kesinlikle bir çıkış yolu bulacağız. Ne olur ağlama Swara.
Sanırım Lakşya hala dönmedi. Ne söyledin ona?
Ona gerçeklerin yarısını anlattım. Diğer yarısını bulmayı ona bıraktım.
Peki onun sana gerçekten inandığını mı düşünüyorsun?
Hiç bilmiyorum. Ama bunu düşündükçe Lakşya'nın geleceğini hissediyorum.
Ne düşünüyorsun?
Yani eğer bana inanmamış olsaydı gece buraya dönmüş olurdu. Ama o hala geri dönmedi.
Bu gerçekleri öğrenmeye çalıştığı anlamına gelmez ama.
Olabilir. Ama arıyorsa bulduktan sonra buraya döneceğinden eminim.
Yeni gelin, gecen nasıl geçti? Uyuyamamışsındır. Bütün gece düğününü mü düşündün yoksa gerçekleri herkese nasıl söyleyeceğini mi düşündün?
Hayır Ragini. Artık düşünmüyorum.
Yani yenilgiyi kabul ettin.
Onu dün kabul etmiştim. Şimdi sadece bekliyorum.
Kimi?
Annemi.
Annemi.
Swara sen...
Ağır ol. Ağır ol.
Swara sen ne demek istedin?
Anneme yaptıklarından sonra senin daha fazla alçalabileceğini hiç sanmıyorum. Bu yüzden artık sadece gerçeklerin tarafında olacağız.
Swara açık ol. Ne demeye çalışıyorsun sen?
Dün Lakşya ile konuştum. Ve ona düğün günümde olan her şeyi anlattım. Bütün delilleri de kendisinin bulmasını söyledim. Artık seni durdurmak ve bundan sonra tuzağına düşmemek Lakşya'nın elinde.
<laughs> Hayır. Swara sen gerçekten Lakşa'nın delil arayacağını mı sanıyorsun? O hiçbir şey yapmayacak. O bana inanıyor. Senden nefret ediyor.
Gerçekten mi? Eğer öyle olsaydı dün gece eve gelmesi gerekirdi, değil mi? Çünkü biz onu dün bıraktık.
Hayır. Siz yalan söylüyorsunuz. Evet, yalan söylüyorsunuz. Ama ben ikinize de inanmıyorum artık. Ve Swara, daha akıllı olduğunu sanıyordum. Senin bu kadar ahmak olduğunu bilmiyordum. Ve...
Siz daha hazırlanmadınız mı? Annem sizi bekliyor. Ne zaman hazırlanacaksınız?
Aa, yenge, Swara ile Sanskar'a giysilerini verdim. Hadi hazırlanın siz. Aa, baksanıza. Swara'nın kınası ne kadar güzel tutmuş. Sanskar bunu çok beğenecek. Swara, hazırlan sen. Biz tören için aşağıda bekleyeceğiz. Gel yenge. Biz de hazırlanmalıyız.
Ragini bu düğün olmamalı. Swara Sanskar'ı sevmiyor. Hayatı berbat olacak.
Kapıya baktığında hiçbir şey olmayacak Swara. Lakşya gelmeyecek.
Gelecek Sanskar. Lakşya gelecek. Ve eminim bu düğünü durduracak.
O gelmeden önce düğünün tamamlanmasını sağlamalıyım.
Bir şey yapamayız Swara. Kaybettik. Lakşya eğer gelecek olsaydı şimdiye kadar gelirdi. Düğün töreninin saatini biliyor.
Lakşya belki delil bulmuştur. Bu yüzden geç kalmıştır. Ama mutlaka gelmesi gerek. Bu düğünü durdurmalı.
Eğer Lakşya zamanında gelirse kendi kurduğum tuzağa düşeceğim. Ve düğün günü Swara'nın kaza geçirdiğine inanırsa da kısa süre sonra benim yalanlarımı da öğrenir. Lakşya'yı sonsuza dek kaybedeceğim. Hayır. Hayır. Tanrım. Lakşya. Lütfen Lakşya buraya geç gelsin. Lütfen.
Lakşya gelmeyecek Swara. Beni dinle. Amcama her şeyi anlatalım. Ben hayatının berbat olmasını istemiyorum. Bütün suçu kendi üzerime alırım. Sana bir şey olmaz, söz veriyorum.
Neden bana böyle büyük bir iyilik yapıyorsun?
Çünkü sen benim hatalarım yüzünden acı çekmemelisin. Nedenini sorma bana sakın. Ama bu ahmaklığı yapmana izin vermeyeceğim. İstiyorsan bana kızabilirsin ama herkese gerçeği anlatacağım.
Sana kızgın değilim Sanskar.
Hadi o zaman amcama her şeyi anlatalım.
Yo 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 yo. Sanskar ve Swara gerçeği anlatmazlar. Lakşya'ya gelip gerçekleri anlattığında mahvolurum. <laughs> Hayır.
Bu düğünü durdurmam gerekiyor.
Abi, bu kızı kim verecek peki? Bay Şikar gelmeyi reddetti. Bayan Şarmişla'nın da sağlığı bozuk.
Sorun değil Ram. Onu damada ben veririm.
Bu düğünü durdurmam gerek. Sanskar!
Sujata!
Anne! Anne! Anne!
Anne!
Ne oldu?
Ne oldu anne? Anne!
Anne!
Ne oldu böyle? Sujata!
Kaldırın, kaldırın onu.
Anne ne oldu?
Bir anda bayıldı.
Sanskar, Adarş, onu odasına götürün.
Düğünü durdurmak için bayılma numarası yaptı sanırım. Yapsın. Bu sayede Swara ile Sanskar sırlarını açıklayamayacak. Babaanne, orada her şey yolunda mı?
Kızım, Şarmişta benim yüzümü gördü.
Ne? Beni affet babaanne. Benim yüzümden başına bir sürü şey geliyor. Lütfen anneme iyi bak. Yakında her şeyi düzelteceğim ben.
Biliyorum kızım. Sen yanlış bir karar vermezsin. Bunu yaptığını onaylamasam da senin arkandayım. Çünkü evliliğini ve hayatını kurtarmak için yapıyorsun bunu. Önemli değil. Sen endişelenme. Ben burayı idare ederim. Bana haber vermeye devam et. Ne yapacağımı bileyim.
Tamam babaanne.
Tamam.
Ben hemen doktor çağırayım.
Hayır hayır. O kadar da kötü değilim ben.
Abi, Sujata'nın yanında biri kalabilir. Uğurlu zaman bir saat sonra bitecek. Düğünü yapacaksak gitmeliyiz.
Nasıl yani? Oğlum ben olmadan nasıl evlenebilir?
Kızı sen vermeyeceksin ki. Sen olmadan da olabilir. Gel Sanskar.
Abla!
Bak Sujata, düğünü yapmamız gerek. Yoksa törenleri nasıl idare edecekler?
Ben yengemle birlikte kalırım.
Bu çok yanlış ama. Bunu nasıl yapabilirsiniz?
Anne, yapma.
Beni burada nasıl bırakabilirsiniz?
Tamam. Bak Sujata, düğünü yapmamız gerek.
Ne var Ragini? Ne istiyorsun yine? Sanskar'la gerçekleri anlatacağız işte.
Hayır Swara. Öyle bir şey yapmayacaksın. Sanskar ve sen evleneceksiniz. Hem de şimdi.
Öyle bir şey yapmayacağız. Sen kimsin ki benden bunu istiyorsun? Senin amacın kazanmaktı ve kazandın.
Çünkü başka bir seçeneğiniz yok.
Evlenmezsek ne yaparsın?
O zaman elimde tuttuğum kadının annem olduğunu unuturum. Başına bir şey gelirse sorumlusu sen olursun Swara.
Ben de annemle babamın barışmasını istiyorum. Ama Lakşa'yı kaybedemem. Biliyor musun Swara? Lakşa demin evi aradı. Bütün gerçekleri öğrenmiş.
Ne? Lakşya bana inanmış mı yani?
Evet Swara. Bu yüzden Sanskar'la evlenmek zorundasın işte. Onu aramayı düşünme çünkü beni başka bir numaradan aradı.
Hayır, hayır Ragini. Sen bunu yapamazsın. Lütfen bırak annemi. Söz veriyorum, herkese gerçekleri anlatacağım.
Lütfen Swara, lütfen beni dinle. Lütfen Lakşa'yı elimden alma Swara. Onu elimden alma lütfen. Bak Swara, eğer bunu yapmazsan tek bir telefon ederim. Bir şey söylemem de gerekmez. Telefon ederim ve annen... Düşün Swara.
Ah,
Baba, Peder Bey uğurlu vaktin geçmesine sadece 40 dakika kaldığını söyledi. Düğünü hemen yapmamız gerek.
Oo.
hadi.
Peki, gel Sanskar, gel.
Hayır, hayır olmaz. Oğlum gidemez. Hiç iyi hissetmiyorum. Bu düğün yapılamaz. Hayır, hayır olmaz.
Gel, gel, sen gel, gel.
Hayır, hayır abla gitmesin.
Bir şey olmaz, dinlen sen.
Oğlum ben olmadan nasıl evlenebilir abla?
Tamam. Hadi.
Sen dinlen, ben hemen gelirim, tamam mı?
Ah.
Hadi gel oğlum.
Swara herkese gerçekleri söyleyeceğim.
Bak Swara, eğer bunu yapmazsan bir telefon ederim ve konuşmama bile gerek kalmaz. Ararım bak ve annen...
Sağlığım da bir anda kötüleşiverdi. Ne yapacağım ben şimdi burada? Oh, Tanrım, ne yapacağım ben?
Çabuk gelin. Düğünü yapmak için çok az zamanımız var.
Ne oldu?
Ne oldu Swara? Ragini yine bir şey mi yaptı?
Ragini beni tehdit etti. Eğer biz evlenmezsek o zaman anneme...
Swara, Sanskar, oturun.
Ama sırrımızı açıklamamızı istiyordu.
Artık istemiyor. Çünkü Lakşya'ya söylediklerime inanmış. Belki zamanında eve gelip herkese söyleyebilir. Ama ya bu sırada düğün tamamlanırsa? Çaresizim Sanskar. Bu düğünü ancak Lakşya durdurabilir. Ben değil.